Sevgili izleyiciler, ne haberle karşınızdayız. Şimdi unutulanlarla başlayacağız. Trump unutuldu, Muharrem İnce unutuldu, Davutoğlu unutuldu, sabaha kadar buradayız unutuldu, Taksim Dayı unutuldu, Atakan Kayla unutuldu, Yeşil Uzaylı unutuldu, Hoppa Gamasta unutuldu, PewDiePie unutuldu, Karabükspor unutuldu. Evet sevgili seyirciler, bu hafta bir derbi oynanmıştı. Galatasaray Beşiktaş'ı iki bir yendi. Rayman YouTube'a video atmıyor. yedi ay YouTube'a video atmayan Enes Batur YouTube'a geri döndü ve YouTube'a video attı. Şimdi üç haftada YouTube'a video atmıyor. Elon Musk Twitter'ı satın aldı. Avrupa'da Fenerbahçe grubu lider olarak bitirdi. Trabzonspor ise grubu üçüncü sırada bitirip Konferans Ligi'ne düştü. Konferans Ligi'nde ise Başakşehir ve Sivasspor grubu lider olarak bitirip son on altı turuna kaldı. Trabzonspor ise Konferans Ligi'ne gidebilmek için bir öneleme oynayacak. Bakalım geçebilecek mi? Şimdi size dünyanın en iyi beş YouTuber'ını sayacağım. bir. Tin sayısı iki yüz yirmi dokuz milyon abone. iki. Cocomelon yüz kırk altı milyon abone. üç. Set India yüz kırk altı milyon abone. dört. PewDiePie yüz on bir milyon abone ve beş. MrBeast yüz on milyon abone. Dünyanın en iyi elli YouTuber'ını görebilmek için YouTube'a YouTube Top elli yazarsanız karşınıza çıkıyor. Az önce saydığım unutulan kişiler de ilk başta çıktığında çok popüler olunan herkes tarafından bilinen kişilerdi. Sonra unutuldu. Bunlardan biri olan Yeşil Uzaylı dansını açıklayayım. Yeşil Uzaylı dansı ilk çıktığında herkes çok popüler olmuştu. Herkes seviyordu. Bir ay, iki ay, üç ay derken izleniyordu. Sonra aradan bir iki yıl geçti. Yeşil Uzaylı dansı kimse izlemedi ve Yeşil Uzaylı dansı unutuldu. Muharrem İnce seçimle kaybeden Muharrem İnce unutuldu. Amerika seçimini kaybeden Trump unutuldu. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.